İsrail diplomasi ve müzakereleri yine hiçe sayıyor. Bu kez işgalini Suriye'de sürdürüyor. Şam ve Tel Aviv heyetleri arasındaki görüşmeler sürerken güvenlik mutabakatı imzalaması gündemdeydi. Ancak İsrail ordusu Suriye'deki Hermon Dağı eteklerindeki işgali genişletti. Şam'ın batı kırsalında ve 50 kilometre uzaklıktaki Beyt Cin bölgesine baskın düzenlendi. Hermon Dağı eteklerinde bulunan Bat el Verda tepesini işgal etti. Suriye yönetimi yapılan saldırıları doğruladı. Şam Valiliği bölgede protesto için toplanan sivillerin üzerine ateş açıldığını söyledi. Birleşmiş Milletler acil ve etkili önlemler almaya çağrıldı.
לקידום הטרור החות'י.
İsrail Savunma Bakanı Katz uyarıları yine dikkate almadı. Hermon Dağı'ndaki işgalin süreceğini söyledi. Bunun Golan ve Celile'deki toplulukları korumak için gerekli olduğunu iddia etti. İsrail'in Suriye'deki Dürzileri koruma politikasını sürdüreceğini de belirtti. Hermon Dağı, Lübnan, Suriye ve İsrail sınırının oluşturduğu üçgende yer alıyor ve elinde tutan taraf için geniş bir araziye hakim olan stratejik bir konum sağlıyor.